Çalış Osman, çalış. Aha Sercan çalışıyor. Sercan! Aferin. Çalış. Çalış. Sen niye arabaya çıkmıyorsun lan? Evet. Arkadaşlar arıza giderildi. Osman su kaynatmıştı, o da oldu. Arıza var diye.
Ya bunu yapacağım yeter kamera.
Müdür sağa bakar kameradan ya. El salla el. Değerci müdürüm bir kola de kola.
Olacaksan
E de kola de kola.
kolay yakıyor.
Hayret bastı bizi de. Beş kamyon boşalttı kola de. <laughs> O kameraya diyorum ha kola dedi ha. <laughs> Maho. Evet hayret.